Bugün sizlerle portakal ağacında Avgo Lemono pirinçli, sebzeli tavuk suyu çorba pişireceğiz. Malzemelerimiz neler? 2 ya da 4 adet tavuk but, bir tane kereviz, bir tane limon, 2-3 diş sarımsak, 2 tane havuç, taze soğan, 1 su bardağı kadar pirinç, 2 yumurta, zeytinyağı, tuz ve karabiber ve su. İlk önce tavukları pişirerek başlayalım. Eğer 4 kişi ya da daha az kişi için yapıyorsanız 2 tane tavuk butu yeterli olacaktır. Tavuklar kaynarken biz bu arada sebzelerimizi doğrayalım. Yine önceki videolardan hatırlıyorsanız sebze suyuna kullanacağım kabukları biraz daha kalın ve mutlaka yıkanmış olarak kullanıyorum. Yapraklarım çok fazla ezilmesinler diye en son birkaç dal ekleyeceğim. Çünkü çok baskın bir tadı ve kokusu oluşuyor. Ben seviyorum ama herkes sevmeyebiliyor. Sebzeleri tencereye ekliyorum. Üzerlerine 1-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirip birazcık kavuracağım. Bu arada sarımsaklarımı soyacağım. Sebzeler hafif kavrulunca ezdiğim sarımsakları ekleyeceğim. Arzuya göre yarım ya da bir limon suyu kullanabilirsiniz. Ben çok ekşi sevdiğim için bütün limon kullanıyorum. Tavuklarımı çıkartacağım ve soğutacağım. Tavuk suyundan yaklaşık bir yarım bardak kadar ayıracağım. Limonlu yumurtalı sosu ılıtmak için. 3,5 bardak kadar koymuş oldum. Sonra tencerenin üzerine bir 4 bardak kadar daha sıcak su ekleyeceğim. O arada kalan tavuk suyumla da sosu ılıtacağım. Defne yapraklarını da ekleyelim ve kaynamaya bırakalım. Limonlu yumurtayı bir yandan devamlı karıştırırken tavuk suyunu ilave ediyorum. Böylece terbiyesini çorbaya eklediğim zaman kesilmemiş olacak.
Karabiber, pirinci ekleyeceğim. Şimdi pirinçler yumuşayana kadar bir 20 dakika kadar pişireceğim. Defne yapraklarını çıkartıyorum. Terbiyesini ekleyeceğim. Terbiye eklerken yavaş yavaş gene bir yandan karıştırarak ilave ediyorum. 1-2 dakika daha karıştırıp tabaklara servis edebiliriz. Şimdiden afiyet olsun.